Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size e, kendi web sitemiz N on bir, Trendyol, Hepsiburada, P T T A V M, Çiçek Sepeti gibi firmalarda satmış olduğumuz P otuz Lite pil kapağı ile ilgili bir anlatım yapacağım. Şimdi bu P otuz Lite pil kapaklarında dikkat edilmesi gereken en önemli husus telefonunuzun kaç megapiksel olduğu. yirmi dört megapiksel ve kırk sekiz megapiksel olarak kamera lenslerinin olduğu yerler farklı oluyor. Buna dikkat etmezseniz almış olduğunuz pil kapağı telefonunuza oturmuyor. Bizim ilanlarımızda B yedi bin yapışkanlı, bir de yapışkansız olarak var. Şimdi kendi yapışkanıyla beraber geliyor. Fakat kendi yapışkanı çok yani tam olarak yapış, yapıştırmıyor. Yani yapıştırıyor da fakat B yedi bin kullanırsanız daha sağlıklı oluyor. Tabi B yedi bin kullanmazsanız da kendi yapışkanında yapış, yapışıyor. Aslında bu arkasındaki yapışkanı yapıştırmak amaçlı değil de telefon içine toz girmemesi adına bir conta amaçlı yapmışlar. Şimdi bizim e, bunun montajında da sizlere tavsiyemiz pil kapağını güzelce temizleyip arkadaki pilin şiş olup olmadığını kontrol edin. Bir boşta deneyin. Kesinlikle elinizle bastırmıyorsunuz. Bu kapaklar camdır, plastik değil. Elinizle bastırırsanız kırılır. Ee, o yüzden e, kenarlarına biraz yapıştırıcı sürüp telefonunuzu güzelce temizledikten sonra e, yapıştırıp para lastiğiyle sarın. Para lastikleri var. Para lastikleriyle sararsanız alttan üstten köşeden çok daha güzel yap-, yapışır. Bir on dakika on beş dakika bu şekilde bırakırsanız hem kırılmaz, daha sağlam olur, hem daha güzel yapışır. Ee, bir sorun yaşamazsınız. Ben size e, satmış olduğumuz firmalardaki ürün linklerini yorum kısmına paylaşacağım. Oradan bakabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın.